Dediğim gibi işte böyle.
Boşanma belgesi ha? Vay be. Önem teyzeye bak sen ya.
Önem ablaya bak sen.
Öneme bak sen.
Tamam arkadaşlar anlaşıldı. E, kapatalım artık konuyu.
Ee Öykü nerede şimdi?
Kızlarla evde, sizinkilerle. Haberiniz yok mu?
Yani bizim haberimiz yok. Zaten bizim aramız limoni.
Felekten bir gece çalacaklarmış. Öyle diyorlar.
Biz ne yapacağız peki? Armut mu toplayacağız?
Ben armut sevmem.
Biz de eğlenelim diyorum abicim. Bizim kafamız kel mi?
Benim biraz dökülmeye başladı saçlarım.
Benim de mi dökülecek baba?
Ee, yani pek muhtemel.
Abicim bakın. Bu akşam felekten bir gece çalalım. Muhabbetin dibine vuralım. Bu gece de bizim olsun.
Olsun oğlum.
Olsun anasını satayım ya. Bir gece de bizim olsun be. Git içeriden kap getir şişeleri. Kap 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 kap.
Tamam tamam. On numara bir gece yaşayacağız bu akşam. On numara. <laughs> Yapıştır.
Hadi bakalım.
Göm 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 göm.
Şerefe gençler.
Oo, çok iyi geldi be.
Sen çok içme bak, çarpar seni sonra.
Soda.
Ne olur ne olmaz işte oğlum ya.
Ee, anlatın bakalım gençler. Nasıl gidiyor ya?
Anlatalım Mehmet amcacığım be. Muhabbetin dibine vuracağız bu gece. <laughs> Evet. Hadi başlayın.
Ee, arabalar.
Aa, arabalar aynen aynen aynen.
Arabalar, arabalar.
Ben benimkinin yeni modelini aldım.
Ya birader Allah kaza bela vermesin de benim hiç ilgimi çekmez ki arabalar ya.
Aynen, ben de pek hoşlanmam arabalardan.
Baba?
Yok yani, yok.
He.
Dün akşam maç vardı, izlediniz mi?
Yok. İşim vardı.
Ben de seyretmedim.
Ben de pek ilgilenmiyorum zaten.
Tamam. Ya havalar da biraz soğudu mu sanki ya?
Yağdı yağacak eli kulağında.
Evdeyim doğalgaz açtım.
Aa, yağmur geliyor.
Ben de bugün baktım hava yok.
Doğru, yağmur geliyor.
Ya yarın öbür gün kar var ya.
Sağanak var sağanak.
Kesin.
Bundan sonra hep soğuk zaten. Buldum. Birer soda daha içelim.
Ya aman abicim size de hiçbir şeyi beğendiremiyoruz ama ya. Allah Allah.
Gece kulübüne falan mı gitsek?
Aa, çok güzel ya.
Olur, gidelim ya.
Çok güzel olur.
Bence
Çok
Bence
güzel fikir.
Arabayı alayım, alayım sizi gidelim.
Gidelim.
Süper. Kızlar ne yapıyordur acaba abi?
Kesin çok sıkılıyorlardır.
Üf, vallahi kafam dağılsın da eğleneyim diye yanınıza geldim ama bu ne ya? Yani babaannemin muhabbeti bile sizinkinden daha neşeliymiş.
Babaannen yaşıyor mu senin baba ya?
İşin kötüsü o ya Ayaz. Yaşamıyor maalesef. Neyse, benim yaşıtım arkadaşlardan haber geldi. Bir yerlerde zıkkımlanıyorlarmış. Ben onların yanına gideceğim. Yani sıkılırsanız gelin diyeceğim de e, sıkılır da gelirsiniz diye korkuyorum. Hadi size eğlenceler. Bu ne ya? Aa.
Kızlar da zaten eğlenmiyorlardır. Yani biz siz nasıl eğlenecekler ki?
No man no cry. No man no cry. Boşluklar. Sağ olun ya. Ay bir saniye tekrar açalım Ayşe.
Ben senin yerinde olsam bu kadar emin olmazdım abicim.
No man no cry. No man no cry.
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Erkekler yok, ağlamak yok diyorlar.
Ulan hemen de dans edin, tamam mı? Hemen, hemen ilk fırsatta dans edin.
Ha. Ya bir de hani biz siz yapamıyordu kardeşim bunlar?
Yapamayacaklar. Gecenin sonunda hepsi bizi arayacak.
Abi artık anlatmayı düşünüyor musun?
Ya burası iyiydi aslında oğlum ya. Bir üşendim ben.
Aynen doğru söylüyor. İyiyiz be böyle. Ha?
Ay, evet evet boş ver boş ver.
Ya soda mı içsek acaba?
Başka ne yapacağız? Tabii ki soda içeceğiz.
Tamam, ben gidip hemen soda getiriyorum o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.